Tamam mı? Burası benim özel arazim.
Kimliğinizi görmek istiyorum.
Yok abi, işe geldim. Ara beni bak
Jandarma evlerimize mi saldırıyor?
Ara.
Komutanlar buraya aracımıza tecavüz ediyor. Çek oğlum.
Jandarma evimize mi saldırıyor?
Tecavüz ediyorsunuz buraya.
Evimize saldırıyorsunuz.
Herkesi çağırın.
Siz.
Çağırın herkesi.
Kararınız var mı? Burada ne?
Burası özelmiş. Senin burada ne işin var? Konuşma orada yalandan. Orada yalandan konuşma.
Herkes adamlar gidiyor.
Saylığa temizliğe geldim.
Jandarma evimize saldırıyor.
Derdiniz dedim.
Bura bizim evimiz.
Evimize giriyorsunuz. Alamazsınız.
Arkadaşlar bir şey evim orada.
Bura bizim evimiz arkadaşım.
Yok bana kimlik.
Ne kimliği ya? Eşkıya mı oldunuz?
Hayır hayır kimlik yok bende yok.
Saylığı var buraya.
Onu yolda bulacaksın. Burada değil. Burası bizim evimiz.
Bahçeme niye
Özel arazimiz.
Bahçemize de girdiniz ya.
Yoldan geldi beyefendi.
Saylığa geldim eşimle beraber.
Yoldan geldi, araziye vurdu.
Ya sizin Gitmez misiniz?
Saylığa geldim.
Sokağa çıkma
Şu an saylığında.
Oradan gidiyorlar saylığa
Ceza yaz.
Yapmayın ya.
Ceza yaz. Haydi.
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 Allah Allah.
Şehir merkezinde ne geziyorsun burada şimdi? Burada ne geziyorsun?
Oğlum ben bir de yapmayın abi, ne yapalım? Ne yapalım? Kurban olduklarım. Yok abi, yok.
Şehir merkezinde gezme ama bura şehrin merkezi.
Size yalvardığım kadar Allah'a yalvarsaydım bu günahlarımı affederdi. Etmem ya. Etmem abi ya.
Ya maskeni de tak, maskeni tak, maskeni. Maskeni tak.
Verdim maskeni. Kulağına. Burnunu silme ya. Of.
Bir kimlik alabilir miyiz sizden?
Sebep?
Az önce çenenizin altındaydı maske.
Metrodan çıktım, nefes aldım, kapattım. Bu kadar. Bir şey yok burada.
Az önce geliyordunuz. Hanımefendi, gelir misiniz?
Gelmiyorum.
Kimlik alabilir miyiz sizden?
Neden?
Senin çenenizin altındaydı maske.
Metro, sana açıkladım değil mi? Metrodan çıktım, bir nefes aldım ve kapattım. Bu kadar basit.
Hanımefendi.
Karakola falan gidemem. Ha, kameraları da getir, şov yap burada. Ne yapıyorsun yani? Başlarım şimdi senin şovuna.
Gelir misiniz hanımefendi? Kimliğinizi alabilir miyim?
Ne yapacaksın kimliğimi?
Kimlik alayım sizden. Kimlik alabilir miyim?
Alamazsın.
Bana böyle davranamazsın.
Sen de bana böyle davranamazsın. Hani yani kaç saat gördün sen beni maskesiz? Kaç saat gördün beni maskesiz?
Uzaktan gördüm sizi maskesiz olarak çenenizin
Metrodan çıktım, nefes aldım ve kapattım. Bu kadar. Maskesiz dolaşsam anlarım. Sen beni gördüğünde suratımda maske vardı.
Çenenizin altındaydı.
Hı hı, altındaydı.
Uzaktan geliyordunuz.
Ne kadar ispatla o zaman. Ispatla, ben seni gördüğümde suratımda maske vardı çünkü.
Ben sizi gördüm gelirken ama. Alabilir miyim lütfen maskenizi?
Ne yapacaksın?
Ceza yazacağım.
Bakın bir kongre yapıyoruz. Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz. Ve Rize'de salon lebalep dolu.